Merhaba arkadaşlar, videoya başlamadan önce abone değilseniz kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı ve video ile ilgili düşüncelerinizle bir sonraki fenomenin kim olmasını istediğinizi yoruma yazmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bugünkü konuğumuz Civciv lakaplı Yaren Alaca'dır. Şimdi hep birlikte Yaren kimdir, neler yaşamıştır, özel hayatı, dostu ve düşmanı kimler, bunları öğrenelim. Yaren Alaca TikTok, YouTube ve Instagram fenomenidir. 29 Haziran 2003 senesinde doğmuş olup 18 yaşındadır. İkizler Burcu'dur. Bursa'da doğmuş, büyümüş ve günümüzde ara ara İstanbul'da kalsa da hala Bursa'da ailesiyle yaşamaktadır. 1.70 boyunda ve 55 kilodur. Sosyal medyada ilk olarak 2017 yılında YouTube kanalı açarak kanalından takipçilerine makyaj tüyoları veren Yaren daha sonra TikTok kullanmaya başlamış ve kısa sürede kendini sevdirmeyi başarmıştır. Sarı saçları ve mavi gözleriyle dikkat çeken Yaren'e takipçileri Civciv lakabını takmışlardır. Hatta Yaren TikTok'un en çok fan kitlesine sahip olan TikTokçularından biri olmuştur. Yaren'in özel hayatına gelecek olursak şimdiye kadar TikTok'ta sadece bir kişi ile konuşulmuştur. O da LYZ grubu mensubu olan kendi gibi fenomen hepimizin Torlak LYZ diye bildiği Batur'dur. Birbirlerini çok seven, hatta bir buluşma gününde fanlarının önünde Yaren'e çıkma teklifi eden Batu ile mutlu olan ikili takipçileri tarafından oldukça seviliyorlardı. Zira Batya şipinin sahipleridirler. Ancak maalesef bu güzel ilişki uzun sürmemişti. Yaren, Batu'dan babam ilişkimizi onaylamıyor diyerek ayrılmıştı. Ve ikili ne yazık ki ayrıldıktan sonra da arkadaş kalamamışlardı. Hatta bu olaydan sonra Yaren, Batu ile aynı grupta olan çok yakın arkadaş oldukları Berfin Mis'le de görüşmemeye başlamıştı. Batu'ya yakın olmamak içindi bunların hepsi. Tabii ki Yaren'in tek eski dostu Berfin değil, en az ilişkisi kadar hatta daha fazla konuşulan bir arkadaşı vardı. Yaren'in hepimizin bildiği üzere Cerya şipi yani Cerenyaldız ve Yaren dostluğu vardı. Yakın arkadaş olup çok sevilen iki arkadaşın mükemmel dostluklarına herkes imreniyor, takipçileri onları bir arada daha da çok seviyordu.
Ancak her güzel şey gibi Yaren ve Ceren'in güzel dostluğu da bitmiş, hatta ikili birbirlerine düşman olmuştu. Arkadaşlıklarının bitmesinin nedeni olarak da Ceren'in eski ev arkadaşı olan Aslı Güler'i göstermişlerdi. Ne var ki takipçileri onları çok sevdiğinden bir türlü bu dostluğun bittiğini kabullenememişlerdi. Ta ki Ceren ve Aslı'nın kavga etmesinden sonra Ceren'in geçtiğimiz günlerde canlı yayında istek üzerine Yaren'i aramasına kadar küs kalmışlardı. Ancak şu an konuşuyorlar ve aralarında herhangi bir sorun olmadığını açıklamışlardı. Yaren'in şu anki en yakın arkadaşları kendi gibi fenomen olan Merve Yalçın ve Cemre Solmaz'dır. Hatta 3 arkadaş Juanlar'la birlikte bir süre aynı evde kalmıştır. Birlikte güzel işler yapan grup oldukça seviliyor. Son olarak geçtiğimiz günlerde sağlık sorunlarından dolayı 2 gün TikTok'a ara veren Yaren'in korona şüphesiyle teste alındığı ve test sonucunun negatif çıktığını öğrendik. Buradan geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Yaren'i seviyor musunuz? Takip ediyor musunuz? Yaren mi, Ceren mi? Cerya olmalı mı? Batya hakkında ne düşünüyorsunuz? Bir sonraki fenomen kim olmalı? Bunları yoruma yazmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim.